Arkadaşlar selamlar. Şimdi benden çok istediniz. Instagram'dan, YouTube'dan yazdınız. Abi e, ben yeni başlıyorum. Veya işte hiç balık tutamadım. Bir yıldır atçek yapıyorum ama şansım gülmedi, yüzüm gülmedi. Bir türlü balık tutamadım. Bana sahte önerir misin diye bana çok soruyorsunuz. Arkadaşlar biz de hem kendimizi güncelleyelim. YouTube'da bununla ilgili e, aslında bizim videolarımız var. Banko sahteler videolarımız var mesela. E, ama kendimizi güncelleyelim. Böyle en azından iki üç yılda bir. E, çünkü yeni çıkan sahteler oluyor. E, bunları sizlere gösterelim. Hem hangilerini kullanmanız lazım. Bunları bir öğretelim diye sizlere e, bir video çekmeye karar verdim. Çok uzun bir video olmayacak ama tam böyle bir başucu videosu olacak sizler için. Levrek yüz bir diye videomuz var, bakın onu izleyin. Orada levrek avcılığı ile ilgili hem sohbet ediyorum hem av, av yapıyorum. Anlatıyorum birçok şeyi. Ee, burada da sahtelerle ilgili birkaç bilgi vereceğim sizlere. Şimdi şunu düşünün. Av bayisine giriyorsunuz. Yüzlerce sahte. Hepsi de birbirinin muadili. Öyle düşünün. Artık ne yazık ki Japon markaları, orijinal markalar ülkemize çok fazla sahte getirmiyor. Çünkü çok pahalı. Ee, bunun birçok sebebi var. Buna hiç girmeyelim. Ama ülkeye gelen bir su üstü sahtesi, Japon sahtesi artık bin lira civarında. Biz de ne yapıyoruz? İşte biraz daha ekonomik ama çalışan sahteleri sizler için deniyoruz. Elimizden geldiğince de verim aldığımız sahteleri paylaşıyoruz. Şimdi şöyle başlayalım. Şimdi siz atçek avına başladınız. Öncelikle karar vermeniz gereken şey ne biliyor musunuz? Önce kendi meralarınızı bir tanıyacaksınız arkadaşlar. Tanıyacaksınız derken sizin meralarınız, avlak bölgeleriniz sığ mı, derin mi? Ee, genellikle rüzgarda mı balık yapıyor? Bunları bilmeniz lazım. Ee, bölge bölge girersek bu, bu videodan çıkamayız. Ben genel bir toparlayacağım sizler için. Ee, bir de sizin müsaitlik zamanınız akşam mı? İşte gece mi ava gidersiniz, gündüz mü gidersiniz? Bunlar da çok çok önemli. Ee, bunlar için de tavsiyelerim olacak bu videoda. Ee, şimdi özellikle meralarımızı önce tanıyacağız. Sığ meralarda sığ sahteler, sığ dalarlı sahteler veya su üstü sahteleri veya hafif jigler atacağız. Sığ meralarda, derin meralarda, liman içlerinde ne atacağız? Örnek veriyorum Karadeniz'de, Marmara'da ne atacağız? Daha çok böyle dalarlı sahteler, ağır jigler, kaşıklar, ağır silikonlar derin meralarda atacağız. Şimdi genellikle Karadeniz avcılarından başlayalım. Genellikle on gram on beş gram e, silikonlar, dalarlı maketler e, kullanırlar. Kaşık çok kullanırlar Karadeniz'de. Çünkü atış yerimi lazım. Derin meralar, dipten getirmeleri lazım. E, birçok faktör var. Ege'de böyle değil. Ege'de meralar sığ. Biz daha çok sığ dalarlı sahteler, su üstü sahteleri, hafif silikonlar atıyoruz. Benim videolardan görüyorsunuz. E, Akdeniz değişik bir yer. Akdeniz'de şorcikte yaparsınız derin meralarda. E, Dere içlerinde mikropopperlarla da levrek veya farklı balıkları kovalayabilirsiniz. Akdeniz'de yok yok, öyle söyleyeyim sizlere. Kuzey Ege'de de biraz daha erimi iyi olan sahteler, su üstü sahteleri, kaşıklar, çakar sahteler genellikle kullanılıyor. Şimdi genel bir toparlama yaptık. Şimdi av zamanımıza karar verelim. Gece av yapıyorsak bakın bu şekilde limon sahteler, limon renkli sahteler kullanmanızı ben öneririm. Gece av yapıyorsak. Bunun U V altı ve üstü U V'dir. Yanı beyazdır. Bu Savage Gear Jerk Minnow. Bunun iki modeli var. on yedi santim ve on dört santim. Sinking ve floating modelleri var. Ondan da bahsedelim. Şimdi mesela bu sahtenin e, sinking'ini aldınız. Ne değişecek? Sinking'ini alırsanız bu sahtenin derin meralarda daha iyi kullanırsınız. Neden? Sinking demek batan sahte demek. Siz attınız, suya düştü. Yavaş yavaş bu batacak dibe. Beklerseniz batacak. Dipten tarayabilirsiniz, yani dipteki balığı da arayabilirsiniz. Ee, ama bunu taktırma ihtimaliniz çok yüksek. Mesela sığ meralarda sinking sahte önermem. Ee, biraz tecrübe kazandıktan sonra kullanmanızı öneririm. Ee, floating sahteler nasıl oluyor? Bunun floating'ini aldınız diyelim bu sahtenin. Ee, bu sefer e, suya düşer düşmez bu sahte hiç sarım yapmazsanız eğer e, suyun üzerine çıkar. Floating sahteler suyun üzerinden e, bıraktığınızda suyun üzerine çıkar. Aksiyon verdikçe gagası sayesinde dalmaya başlar floating sahteler. Biraz daha taktırmanız zordur floating sahteleri. Floating sahtelerin e, aksiyonu daha güzeldir. Kuyruk hareketleri, birçok aksiyonu vardır floating sahtelerin. Sinking sahteler genellikle e, sadece yan gösteriyor. Yani çok fazla e, aksiyon almıyor. Siz jerk hareketi veriyorsunuz. Yani kamışı sağa veya sola sert şekilde vurduruyorsunuz. Kaçar. Kaçan yaralı balık hareketi yapıyor. E, sinking sahtelerde aksiyonu sık vermeniz lazım. Kendi kolay kolay aksiyon almaz. Sadece bir yan gösterir yani sahte. O yüzden sinking sahtelerin bir de avantajı şu. Atış erimleri çok iyidir arkadaşlar. Yani normal mermi gibi gider sinking sahteler. Dediğim gibi dalarlı sahteler arasında sinkingler e, biraz daha derin sularda, floatingler biraz daha sığ sularda. Bakın gagası biraz daha e, hatta crosswake gösterelim. Bakın Daiwa Crosswake. Bunun gagası bakın V şeklinde. Heh, çok güzel odakladı. E, küçük gagalı sığ dalarlı bir sahte. Bunu da işte sığ dalarlı meralarda e, kullanabilirsiniz. Bunlar da floating sahtedir. Yine Ryuji Komodo. Bakın çok kullanıyoruz bu ara. Ryuji Komodo. Bunun da orijinali Longin Frankie. Bunu da sığdalar ve sahteler için sığ meralarda kullanabilirsiniz. Ee, şimdi şu şeyi anlatalım sizlere. Pardon. Şimdi e, gece av yapıyorsunuz. Ne dedik? U V'li sahteler. Bunun dışında beyaz sahteler de kullanabilirsiniz gece avlarında. Gece e, beyaz neden? Beyazın şöyle bir avantajı var. Hem gündüz hem gece av veriminin yüksek olduğu bir e, renk beyaz. E, bunun da sebeplerinden biri bu, tamamen benim kendi yorumum. E, biliyorsunuz doğadaki çoğu balığın karnı beyazdır. Çupraya alttan bakın beyaz. Levreye alttan bakın beyaz. Yani aslında sizin sahte balığınızı takip eden levrek veya hangi avcı balıksa biraz aşağıdan görüyor sahtenizi. Karnı beyaz olarak görürse biraz daha e, avcılığı artıyor. Tabii bu gündüz için geçerli. Gece e, altı U V'li sahteler e, gecede hem görünürlüğü arttırıyor. U V'li sahteleri şöyle düşünün arkadaşlar. E, hem gece kullanabilirsiniz U V'li sahteleri hem bulanık suda. E, ben dalış eğitimi de aldım. Orada da mesela havanın, suyun çok bulanık olduğu zamanlarda görüş inanılmaz düşerdi. Ee, bazı günler dalışa bile gitmezdik. O yüzden e, bu U V'li sahteler sizin sahtenizin görünürlüğünü de arttırıyor. Özellikle bulanık sularda. Peki abi ben gece ava gitmiyorum. E, genellikle gündüz gidiyorum. O zaman nasıl yapacağız sahte seçimini? E, ha şunu da anlatalım kısaca. Gece mesela bir oynak gördünüz, popper atabilirsiniz. Bakın burada da her tuşa basılmış. Hem U V'leri var hem içten aynalı e, bir sahte. Gece böyle sahteleri de kullanabilirsiniz. E, bunun yanında gece avlarında e, hologramdan da bahsetmek lazım. E, mesela şu sahteyi, levrek ustası sahtesini bir örnek alalım. Şimdi gece meralar biliyorsunuz her zaman zifiri karanlık değil. Bazı meralar aydınlık. Nasıl aydınlık? Ya sokak ışıkları aydınlatıyor, ya orada bir tesis var, ya da dolunay var. Ay aydınlatıyor. Dolunay var. O zaman yanı hologramlı gece sahteleri bakın kullanabilirsiniz. Altı U V, baş tarafı U V, yanı da hologramlı. Bunlar da gece çalışır. Mesela bu sahtede de her tuşa basılmış. Mesela bu da gece çalışır. Gece çalışacak. Işıklı meralarda çalışacak bir sahte. Yani ışıklı meralarda mutlaka hologram istiyoruz. Veya güneşli zamanlarda mutlaka hologram istiyoruz. Bunu unutmayın. Zifiri karanlıkta da U V istiyoruz. Şimdi gündüz sahtelerine geçelim.
Umarım kafanız karışmıyordur. En basit haliyle bakın arkadaşlar, anlatmaya çalışıyorum sizlere. Dediğim gibi bir av bayine gittiğinizde yüzlerce sahte göreceksiniz. Ben size burada aslında hem çalışan kalıpları göstermiş oluyorum. Almanız gereken renkleri göstermiş oluyorum. Ee, bunun yanında da ne zaman hangi sahteyi kullanmanız gerektiğini, hangi kalıpları kullanmanız gerektiğini aslında anlatmaya çalışıyorum. Ee, gündüz renklerine geçtiğimizde gündüz ne dedik? Hologramlı sahteler iş yapıyor. Ee, gün doğarken özellikle abi ben gece ava gitmiyorum. İşte üçte dörtte merada oluyorum. Gündüz de avı yapıyorum. Öğlene kadar takılıyorum, dönüyorum. Veya öğleden sonra ava gidiyorum. Akşam suyunu da aradan çıkartıyorum. Yani siz gün doğarken veya gün batarken merada, avda oluyorsanız eğer, bakın size önereceğim sahtelerin başında geliyor. Son videomuzda da var. Naniwa Osaka Shadow Rice. Ee, bu sahte turuncu kafalı, U V kafalı. Gün batarken ve doğarken çok güzel çalışır. Onun dışında levrek ustası rengi. Fishmaster, levrek ustası. Bu levrek ustasından da bir bahsedelim. Şimdi e, özellikle Kamikaze Fishmaster ve bu Wakiza modeli normalde piyasada olan e, bir markanın, Japon markasının muadili. Ama mesela şeyde Imasal Skimmer bilirsiniz, benim videolarım var kanalda çok fazla. Mesela Imasal Skimmer'da böyle bir renk yok. E, biz bunu e, özellikle benim tasarladığım bir renk. Hem gece hem gündüz çalışsın diye yaptığımız bir renk. Çok da güzel çalışıyor. Çok güzel av veriyor. Aynı şekilde Wakiza'da da bu renkle çok güzel balıklar alıyoruz. Kanalda videolarımız var. Şimdi gün doğarken, gün batarken U V'li kafalı bu tip sahteleri kullanıyoruz. Turuncu kafa dedik. Sarı kafalar dedik. Veya bakın altı glow'lu. Bazen glow da kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın bu sahtenin altı glow'ludur. Glow'lu sahteler, içten aynalı sahteler gün doğarken ve gün batarken kullanılır. Onun dışında e, gün batarken yine popper kullanabilirsiniz. Popper atabilirsiniz. Sığ dalarlı maketleri atabilirsiniz. Gün doğarken sığ meralarda. E, su üstü sahteleri de gün doğarken bunlar var. E, kaşıklar var, jigler var. Onlara sonra geleceğiz. Silikonlardan hiç bahsetmedik. Gece mesela limon veya beyaz silikonlar. Beyaz ne dedik? Görünür dedik gece. Hem gece hem gündüz görünür dedik. Bakın beyaz silikonlar. Sonra kırmızı kafalı V sekizler, Osaka V sekizler, limon V sekizler. Bunlar hep güzel çalışan sahteler. Silikon avcılığına girersek çıkamayız. Çünkü derya deniz silikon avcılığı. Her levrek avcısının sevdiği kendi silikonları var.
Benim genelde kullandıklarım Osaka V sekizler ve karidesler genellikle kullanıyorum. Savage Gear Sandeel'lar genelde kullandıklarım. Bunları kullanıyorum. Dediğim gibi silikon biraz şey, her av bayine gittiğinizde en çok göreceğiniz sahte tipi silikonlardır. O yüzden silikonlara şimdi girmeyelim. Sadece benim önerilerimi dinleyin. Yani beyaz silikonlar, kırmızı kafalı silikonlar. Mesela Ragot Raglu'da olan bir renkti bu. Mavi beyaz. Baksanıza kaç tane balık aldık. Mahvetti artık silikonu. Ee, bu mesela gece de çalışır, gündüz de çalışır. Mavi beyaz. Gündüz ama daha çok verim alıyoruz biz bununla. Ee, yine derinliğinize göre silikonların avantajı nedir? Bakın bu jiketleri değiştirebilirsiniz. Sizin meranız çok derindir. on gramlık, on beş gramlık jiketler. Tabii bu silikona değil ama farklı silikonlarda kullanabilirsiniz. Karideslerde de bunu yapanlar var. Çok derin meralarda mesela karideslerin de jiketini çıkartıp on gram, on beş, on beş gram jiket takabilirsiniz. Ama ben genelde sığ meralarda av yaptığım için bakın hiçbir değişiklik yapmıyorum. Karideslerde bu yirmi altı rengi. Bu yirmi sekiz rengi. Bu yıl çok güzel verim aldık bununla. Bakın ayakları duruyor. Çok sorun oluyor ayakları kesiyor musun diye. Çok fark etmiyor arkadaşlar ya. Bakın bununla balık aldık bayağı. Ayakları hiç kesik değil. Ama mesela bunu kesmiştim. Duruyor. Bu da balık alıyor. Bu da yirmi yedi rengi. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz renklerini öneriyorum. Ee, özellikle Osaka karideslerde. V sekizleri zaten anlattık. Limonlar, mavi beyazlar, beyazlar, silikonlar da tercihimiz. Şimdi gündüz su üstü avlarını anlatalım. Şimdi gündüz su üstünde ne atıyoruz? Artık herkesin bildiği, her firmada, her markanın mutlaka muadilini yaptığı Trans Iwashi rengi. Ee, aslında olmazsa olmazımız, birçok bölgede çok güzel çalışıyor. Neden? Hologramlı, sarı yanaklı. Aynı şekilde biraz daha dalgalı havalarda, e, kullanabileceğiniz böyle yeşil sırtlı dört yüz on ikiler, dört yüz on üçler veya green renkleri birçok markalarda. Bu Fishmaster Kamikaze. İşte Trans Iwashi'ye mesela en güzel örneklerden biri. Naniwa Osaka Shadow Rice. İnanılmaz bir hologramı var. Çok balık aldık. Çok eskittik yani. Çok eskidi. Yine Fishmaster Wakiza'da Trans Iwashi var. Yine değişik bir renk. Fishmaster'da, Wakiza'da. Bakın altı da çakarlı, ispirtolu bir renk. Şimdi şunu anlatalım. Şunlardan şuraya girelim. Mesela Trans Iwashi kullanıyoruz. Ben nasıl kullanıyorum? Mesela yıllardır av yapıyoruz. Özellikle dalgalı havalarda mesela bu kalıbı kullanıyorum ben, Kamikaze'yi. Neden?
Çok güzel sesi var. Aksiyon da çok güzel. Biraz daha dalgalı havalarda, yani ne diyeyim, bunu mesela yirmi yirmi beş kilometre rüzgarda bunu genelde atıyorum. Hani on on beş kilometre rüzgarlarda bunu atıyorum. Bu neden? Kafa biraz daha yukarıda yüzer Wakiza'nın. Kafa yukarıda yüzer. Aksiyonu güzeldir. Ama yatık havalarda mesela Osaka Shadow Rice atıyorum. Daha suya yatarak yüzer bu. Daha güzeldir. Bakın sesi de güzel. Bu kalıplar genelde benim su üstünde kullandığım kalıplar. Bak, bakın hiç değişmiyor yani. Hep aynı kalıpları kullanıyorum. Yani aslında düşündüğünüzde benim avcılığımı üç tane su üstü kalıbım var en çok kullandığım. İşte Wakiza kalıbı, e, Kamikaze kalıbı, bir de e, bu da normalde Shimano'da olan bir kalıp. Osaka Shadow Rice'da olan üç kalıbı kullanıyorum. Şimdi hava çok patlak. Bizim meramızda kofana var, liça var, çok büyük balıklar var. Ne atıyoruz? Bakın böyle Savage Gear, Surf Walker gibi sahteler atıyoruz. Ee, güzel sahtelerdir. İyi verim alırsınız. Düz de sarabilirsiniz. V T D aksiyonu da verebilirsiniz. Düz sararken kamışın ucunu kaldırın biraz. Ee, poposu ya, iyice otursun suya. Ee, kafa kısmı yukarıdan gelsin. Güzel verim alırsınız. Bu sahtenin ne avantajı var biliyor musunuz? Bakın bu yüz seksenlik floating modeli. Yani bu, e, suyun üzerinden geliyor. Bir de bunun sinking'i var. Atış yerim daha güzeldir sinking'inin ama beklerseniz batmaya başlar. Su üstü olmasına rağmen. E, burada seçimi siz yapacaksınız. Bir de bunun farklı boyları var. yüz elli beşliği vardı sanırım. E, bu sahtenin şeyini seviyorum. Yani elimdeki kamışın atarına göre, e, seçebiliyorum. Floating, e, sinking, bir de on, yüz elli beşli, yüz seksenli. Yani size seçenek sunuyor. Bu güzel bir şey. Ee, bir de mesela Osaka Fatman'ler var. Patlak havalarda, Kofana'da kullanabileceğiniz. Baksana da şuna ya. Çok güzel. Bunun orijinali ne? Hemen gösterelim. Bakın şurada Savage Gear V bir. Bununla bayağı lüfer kofana aldık. Artık eskidi. İğnelerini çok değiştirdik. Bakın arkaya çift halka yaptık. Zaten piyasada yok, bulamazsınız. Bulsanız da almayın yani. Çünkü bin beş yüz liraya falan satıyorlar. Yazık. Onun yerine şöyle üç yüz liraya böyle Osaka Fatman falan alabilirsiniz. Bakın. Bu içten aynalı. Bunun da içten pul deseni detayı var. Bunu da çift halka yaptırdık firmaya. Çok güzel. Bunlar yazın falan güzel kofanalar aldık. Daha da kullanacağımız bir sahte. Farklı renkler var. Benim size çıkardığım renkleri biraz daha dikkat edin yani. Bu renklerden elinizde bulundurmaya çalışın. Ee, jiglere geçelim. Bakın mesela yıllardır kullandığımız jigler var. Şöyle Major Craft'lar.
Artık eskittik bunları. on beş gramı var Zebra Glow'lar. Şimdi ne yaptırdık biliyor musunuz? Bakın. Şöyle üçlü set yaptırdık. E, Ruiji Jixi Trio. Bakın Major Craft kalıbının aynısı. Böyle üçlü satılıyor. Çok güzel oldu. yedi gram, on gram, on beş gram, yirmi gramları var. Bakın burada da neyden esinlendik yaptırırken. Bakın benim en çok videolarda gördüğünüz jig ne? Ruiji Zubi Seabass rengi. Bakın aynısını bunu uyguladık. Jiglerde de bulunduracağınız kalıplar şunlar arkadaşlar. Ruiji Zibo, Zubi Seabass'lar. Yani bunun orijinali nedir? Blue Blue'lar. Major Craft kalıbı. İki kalıp jig'de efsanedir. O yüzden bu iki kalıbı öneriyorum. Kendi kamış atarınıza göre bunları seçebilirsiniz. Bunlar Zubi'nin zebrası, pink koltuğu. Bu mesela lüfer ve avcı balıklarda çok iyi iş yapıyor. Ee, bununla zaten çupra mupra artık her şeyi aldık. Çupra, mırmır, levrek zaten alıyoruz. Ee, bunları eskittik. Aynı şekilde Seabass rengiyle de güzel avlar yaptık. Kaşıklarda da mesela Osaka'nın kaşıkları çıktı yeni. Bunların orijinali Hansen, Pilgrim. Naniwa Osaka'da da bakın değişik renklerde kaşıklar çıktı. Bunlara bir de şöyle arkaya uzun pala iğne takıldı. Akrep iğne de diyebilirsiniz. Ee, Zebra Glow'lu renkler. Kaşıklar da bir seçenek. Yani aslında şöyle söyleyeyim. E, kutunuzda hani av bayiye giriyorsunuz. Bir sürü sahte var ya. Şunlar olsa size yeter ya. Öyle söyleyeyim. E, yani bir kutuya böyle bunları sığdırsanız. Hatta bir dakika bekleteceğim size. Mesela şöyle bir kutu alın. Bakın daha önceki videolarda gösterdim. Bunlar ayraçlı kutular. İşte bakın ayraçlar var burada. Ayraç kısımlarına işte şunu böyle koyarsın, su sahteni, uzun sahtelerini işte örnek veriyorum. Şunu çıkartamadık şimdi. Böyle koyabilirsin. Burada kombinasyonu kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir kutuya sığdıracağınız sahteler neredeyse bunlar. Ee, yani güzel bir verim alabileceğiniz sahteleri göstermeye çalıştım. Gece gündüzü anlattık. Sığ su, e, derin suyu anlattık. Denedik. Ne dedik? Derin sularda kaşıkta, jigde atabilirsiniz. Jig ağırlıklarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, karidesleri de özellikle hem sığ hem derin meralarda kullanabilirsiniz. Ama tabii çok derin on on beş metrelik meralarda pek verim alamazsınız. Ağırlığı arttırırsanız aksiyon, ya bu karidesler ne kadar yavaş batarsa sizin için o kadar avantaj. O yüzden ben genellikle kendi jiketlerini kullanıyorum. Mesela öyle tavsiye ediyorum. Kendi jiketiyle kullanmayı. Gündüz ne dedik? Mutlaka hologram arayın dedik. Bakın bu benim kendim yanına <laughs> hologram yapıştırdığım bir sahte.
E, kendim de sahte boyama hobi olarak yaptığım için bu tabii çok acemilik işi ilk zamanlarda yapıştırdım, üzerini taş vernikle kapladım. Hologram, bununla bile balık aldık ya. Yani öyle düşünün. Ee, dediğim gibi Fishmaster Kamikaze ve levrek ustası rengi özel bir renk bizler için. Ee, herkese tavsiye ediyoruz. Yani hem gündüz hem öğlen hem gece çalışabilecek bir renk. Ee, dediğim gibi burada tüm tuşlara bastık. Ee, grubumuzda YouTube katıl grubumuz var. Ondan da böyle çok kısa bahsedelim. Bu işi öğrenmek isteyen arkadaşlarımız var. Bana sürekli yazıyorlar Instagram'dan, YouTube'dan. Ee, arkadaşlar katıl grubunu kurduk. Bakın katılla üye olup katıla nasıl üye olacaksınız? Ee, her videomun açıklama kısmında link var. Bu linkten üye olup bana Instagram üzerinden abi ben YouTube'dan üye oldum senin katıl grubuna, beni WhatsApp grubuna ekle derseniz ben sizi WhatsApp grubuna eklerim. Oradan özel grup oluşturmanız lazım. Ee, katıl grubunda özel üyelik var. Özel üyelikle o seçenekle üye olursanız sizi WhatsApp grubuna ekleyebilirim arkadaşlar. Ee, bilgi paylaşımı ve birçok şey var aslında grubumuzda. Hani burada anlatmakla bitmez. Bayağı arkadaşımız var grupta üye olan. Ee, umarım güzel balıklar tutarsınız. Umarım bu önerdiğim sizlere sahtelerle balıklar alırsınız. Çünkü biz alıyoruz. Videolarda hep gösterdiğim sahteler sizlere. Son dönemde bakın V sekizlerle bayağı bir balık tuttuk. Özellikle on gramıyla. on gram çıktıktan sonra işler değişti. Bayağı balık aldık bununla. Ee, umarım güzel balıklar tutarsınız arkadaşlar. Herkese rastgele. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden tek beklentimiz bu, biliyorsunuz. Bu videoları sizler için çekiyoruz. Bu videoya en azından yorumlar kısmına abi rastgele, abi çok güzel video, abi videonu hiç beğenmedim <laughs> veya hiçbir şey yazmayın, bir nokta atın. En azından bu videoya bir yorum atarsanız, bir beğenirseniz videomuzu seviniriz. Herkese güzel güzel balıklar gelsin inşallah. Ramazan ayındayız. Herkese hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere. Rastgele.